Yeni doğan bebekleri Mira ve Emre hayatlarının en büyük mutluluğunu yaşarken evlerinde her şey birden sakinleşmiş gibi görünüyordu. Evdeki bebeklerin gülümsemeleri ve gülücükleri her zaman insanı mutlu ederdi. Ancak birkaç hafta sonra bir şeyler garip olmaya başladı. Mira ve Emre geceyi neredeyse hiç uyumadan, sadece gözlerini bebeklerine dikerek geçiriyorlardı. Her şey normaldi, her şey güvendedi. Ama bazı geceler uyumak zorlaşıyor ve bir şeyler eksikmiş gibi hissediyorlardı. Emre, yeni baba olmanın getirdiği sorumlulukların getirdiği ağır yorgunluktan dolayı geceleri oldukça hassas hale gelmişti. Gece boyunca uyanıp bebeğin durumuna bakıyor, huzursuz olmasından korkuyordu. Mira ise genellikle sakin bir yapıya sahipti. Ancak son günlerde gece boyunca bir huzursuzluk hissetmeye başlamıştı. Bir gece Emre uykusuzluktan dolayı tuvalete kalktı. Etraf sessizdi. Sadece eski halıların altındaki tozdan gelen ince bir ses vardı. Ancak o gece farklı bir şey vardı. Mutfaktan gelen bir hırlama sesi kulağına çarptı. Kendi kulağına inanamıyordu. Ama ne de olsa evde sadece bir kedi vardı. Evdeki kedileri aslında çok sevimli ve sakin bir hayvan olmasına rağmen son birkaç gündür ona karşı da tuhaf bir şeyler fark ediyordu. Kedinin her zamanki sakinliğinden eser yoktu. Tuvaletten dönerken kedinin sırtının kabarmış olduğunu gördü. Kedi bebeğin odasının önünde bir yere oturmuştu. Emre kediyi itmeye çalıştı ama kedi sadece gözlerini Emre'ye çevirdi ve ona birkaç saniye boyunca baktı. Bu bakış Emre'nin içine bir korku salmıştı. Kedinin gözlerindeki garip parıltı sanki başka bir dünyadan geliyormuş gibi bir hava yaratıyordu. Ama yine de o geceki tuhaflıkla ilgili bir şey düşünmeden Emre normalde yaptığı gibi bebeği kontrol etti ve geri odasına döndü. Fakat gecenin ilerleyen saatlerinde Mira bir ses duydu. O, kedinin huzursuzlanarak bebeğin odasına girmeye başladığını fark etti. Mira hemen kalktı ve gözlerini ovuşturarak bebeklerinin odasına doğru yürüdü. O kadar sessizdi ki neredeyse adımlarını bile duymuyordu. Mira'nın içi sıkışıyordu. Çünkü kedinin sürekli bebeklerinin yanına gitmesini, bazen gerilimli, bazen de tehditkar bakışlarla bebeği izlemesini tuhaf buluyordu. Bebeğin odasına girdiğinde kedi hiç hareket etmeyen bir şekilde beşiğin yanına oturmuştu. Gözleri titrek ve ürkek bir şekilde bebekle karşı karşıyaydı. Mira, kediyi sevme isteğiyle yaklaşırken kedi ona sırtını döndü ve bir anda garip bir şekilde hırlamaya başladı.
Mira'nın korkusu arttı. Kedinin gözlerindeki derin boşluk ve tüylerinin kabarmış olması ona bir şeylerin doğru gitmediğini düşündürüyordu. Ertesi sabah Mira kediyi evin dışına çıkardı. Ama her gece o aynı davranışı tekrarladı. Kedinin her gece saat tam üçte beşiğe yaklaşması, sanki beşiğe zarar vermek isteyen bir varlık gibi davranması Mira'nın kafasında şüpheler oluşturuyordu. Bu kadar garip hareketlerin ardında bir şeylerin yattığını hissediyordu. Ama ne olduğunu bir türlü çözemediler. Bir akşam Mira ve Emre birlikte yavaşça sohbet ederken Mira, kedinin her gece beşiğin etrafında dönmesinin normal olmadığını dile getirdi. Ama Emre, kedinin doğasında bu tür hareketlerin olduğunu söyledi. Kedi biraz garip bir şekilde hareket etse de hala en sevdiği şeyin beşiğin etrafında dolaşmak olduğunu düşündü. Ancak Mira'nın aklındaki soru işaretleri bir türlü geçmemişti. Acaba kedi bebekle bir şekilde iletişim kuruyor olabilir miydi? Mira bu gece boyunca gözlerini bebeğinden bir an bile ayırmamaya karar verdi. Saat gece yarısı Emre tekrar uyandı. Yavaşça gözlerini açtığında Mira'nın oturduğunu ve beşiğe dikkatle baktığını fark etti. Mira hafifçe titreyerek "Kedinin gözleri bir şeyler olduğunu söylüyor," dedi. Emre biraz daha uykusuz bir şekilde başını sallayarak "Hayır, sadece kedinin tuhaf bir alışkanlığı bu," dedi. Ama Mira gece boyunca uykusuz kalacak ve bir şeylerin farkına varacaktı. Ertesi sabah kedinin o garip bakışlarını ve davranışlarını daha dikkatli bir şekilde izleyerek fark etti ki kedi sadece bebeklerinin bulunduğu odaya değil, özellikle beşiğin yanına geliyordu. Kedinin her hareketi sanki bir yere bağlanmış gibiydi. Mira bir an için beşiğin içine bakmak istedi ama kedi ona yaklaşarak hırladı ve dişlerini sıktı. Bebeklerine bir şey olmaması için Mira ve Emre bir süre kediyi odadan dışarı çıkarmaya karar verdiler. Ama kedi geri geldiğinde Mira'nın içinde bir his uyanıyordu. Bebeklerine zarar verebilecek bir şeyler olduğunu düşünüyordu. O gece kedinin gözlerinden korkarak derin bir korku hissetti. Ama bir başka şey vardı. Mira hala kediyi odada bırakmakta direniyordu. Çünkü bir şeylerin değiştiğini hissediyordu. Kedi bebekle bir bağ kurmuş gibiydi. Mira o gece uykusuz geçti. Kedinin bebeklerinin odasında gösterdiği davranışlar aklından çıkmıyordu. Evet, her kedi tuhaf hareketler yapabilirdi. Ama bu kadarı fazla olmuştu. Kedi, beşiğin etrafında neyin peşindeydi? Bir şeyler garipti. İçindeki his ona bir şeylerin doğru olmadığını söylüyordu. Ancak Emre, her zaman olduğu gibi Mira'nın endişelerini küçümsemiş ve kedinin sadece alışkanlıklarını yaptığını savunmuştu.
Mira derin bir nefes aldı ve bu konuda daha fazla araştırma yapmaya karar verdi. Ertesi sabah kediyi odadan çıkarmaya kararlıydı. Bu sabah farklıydı. İçindeki korku ve endişe yavaşça yerini bir tür kararlı mücadeleye bırakıyordu. Mira beşiğin yanına sessizce yanaştı ve bebeğini nazikçe uyandırarak onu kucakladı. Fakat o anda bir şey hissetti. Kedi yine sabah saatlerinde tam da bebek uyanmadan önce odanın kapısına yaklaşmıştı. Gözleri sanki bir şeyleri bekliyormuş gibi parlıyordu. Mira, kedinin her zamanki halinden farklı olduğunu fark etti. Kedi sadece gözlerini ona çevirmekle kalmıyor, sanki bir şeylere tepki veriyormuş gibi davranıyordu. Mira, kediye dikkatle bakarak "Ne var senin içinde?" diye mırıldandı. Kedinin yanına gidip sırtını okşayarak rahatlatmaya çalıştı. Ama bu hareketi kediyi daha da öfkelendirmiş gibi gösterdi. Kedi dişlerini sıkarak hırladı ve Mira'dan uzaklaşmaya çalıştı. Mira şaşkın bir şekilde "Ne oluyor sana?" dedi. Emre, Mira'nın bu davranışını fark etti ve "Yine mi başladın? O kadar da kötü değil," dedi. Mira, "Buna bir çözüm bulmalıyız. Her gece olduğu gibi yine bir şeyler yapıyor," diye karşılık verdi. Emre biraz sabırsız bir şekilde başını sallayarak "Tamam, Mira, bir sorun yok. Kedi çok normal davranıyor. Sadece biraz huzursuz. Belki bir şeyleri fark ediyordur. Ama bu kadarı fazla. Gidip biraz daha uyumalıyız" dedi, dedi ve Mira'nın kaygılarını hafife alarak yatağına döndü. Ancak Mira geceleri de kedinin davranışlarını izlemeye devam etti. Her gece kedi aynı saatte beşiğin yanına gelip hırlamaya başlıyordu. Hırlamakla kalmıyor, sanki bir şeylere karşı tepki veriyordu. O gece Mira bir adım daha ileri gitmeye karar verdi. Kediye gizlice yaklaşarak daha dikkatli gözlemler yapmayı planladı. Kedi gerçekten de her gece aynı saatlerde beşiğe yaklaşmıyor muydu? Gece yarısı Mira beşiğin yanına sessizce yanaştı. Kedi tam o sırada odanın köşesinden ona doğru bakıyordu. Mira'nın korkusu arttı. Kedi gözlerini hiç kaybetmeden ona baktı ve derin bir hırlama sesi çıkardı. Mira kediye bir adım daha yaklaşmaya karar verdi. Ama tam o anda kedi beklenmedik bir şekilde hızla geri çekildi. Mira şaşkınlıkla yere oturdu, gözlerini kediye dikti. Bir şeylerin ters gittiğini hissediyordu. Kedi hırlarken neden bu kadar öfkeliydi?
Mira'nın kafasında bir dizi soru belirmeye başladı. Acaba kedi bebekle iletişim kuruyor olabilir miydi? Ancak o gece bir şey daha fark etti. Kedinin odadaki her hareketi ona bir şeyler anlatıyor gibiydi. Kedi sadece hareket etmiyor, bir tür sinyal veriyordu. Mira, kedinin bakışlarındaki o derin anlamı çözmeye karar verdi. O anda Mira, bebeklerinin odasında başka bir şeylerin farkına vardı. Odaya adım attığında bir soğukluk hissi hissetti. Kafasındaki düşüncelerle boğulmuşken beşiğin köşesine baktı. Beşiğin alt kısmındaki halının biraz kaymış olduğunu fark etti. Yavaşça eğilerek halıyı kaldırdığında gözlerine inanamadı. Beşiğin altına gizlenmiş eski, solmuş bir zarf buldu. Zarfın üstünde silik harflerle bir şeyler yazılıydı ama yazı neredeyse silinmişti. Mira korkuyla zarfı açtı ve içinde eski bir fotoğraf buldu. Fotoğraf eski bir çiftin ellerinde bir bebekle poz verirken çekilmişti. Kadın ve erkek tanıdık geliyordu. Fakat bebek, bebek Mira ve Emre'nin bebeklerine benziyordu. Mira fotoğrafı daha dikkatli inceledi. Kadın tam olarak tanıdık birini andırıyordu ama kimdi? Mira'nın kalbi hızlıca çarpmaya başladı. Acaba bu fotoğraf kedinin davranışlarının bir anlamı var mıydı? Kedinin o odadaki gizemi neydi? Bu zarf ve fotoğraf ne anlama geliyordu? Mira fotoğrafı kocasına göstermek için aceleyle odadan çıktı. Emre fotoğrafı gördüğünde derin bir nefes aldı ve bir anlığına duraksadı. Bu, dedi. Bu eski bir fotoğraf. Ama kimin olduğunu hatırlamıyorum. Emre'nin yüzü solmuştu. Mira bir an Emre'nin tavırlarında farklı bir şeyler fark etti. Bir sır vardı, bir şeyler gizleniyordu. Mira fotoğrafı elinde sıkıca tutarak kocasına bakıyordu. Emre daha önce hiç böyle bir şekilde tedirgin olmamıştı. Yüzündeki ifadesi normalde olduğundan çok daha farklıydı. Bir şeyler saklıydı. Mira'nın kafasında bir sürü soru belirmeye başlamıştı. Bu fotoğraf ne anlama geliyordu? Kedinin bu kadar özel bir şekilde beşiğin etrafında hırlaması ve ona saldırmaya çalışması bu fotoğrafla nasıl bir bağlantı kuruyordu? Emre, bu fotoğrafı nereden buldun? Bu insanlar kim? Bizim bebekle ilgisine. Mira'nın sesi titriyordu. Emre, Mira'nın gözlerine bakmadan yavaşça fotoğrafı aldı. Bunu, bunu hatırlamıyorum Mira, diye mırıldandı. Mira, gözlerinde bir donukluk hissetti. Emre'nin cevabı bir şeylerin yolunda gitmediğini açıkça gösteriyordu.
Mira, "Bana doğruyu söyle, ne saklıyorsun?" diye bağırarak Emre'nin gözlerine yakından baktı. Emre bir süre sustu. Gözlerini kapatarak derin bir nefes aldı. Mira, kocasının gözlerinde kaybolan bir şeyler gördü. Bir korku, bir suçluluk. Emre, nihayet başını sallayarak başını eğdi ve alçak bir sesle, "Bu fotoğraf benim eski bir aile arkadaşımdan kalmayı" dedi. "Ama bundan daha fazlasını hatırlamıyorum." Mira şaşkınlıkla Emre'yi izlerken Emre'nin gözleri korkuyla parlıyordu. "Mira," dedi. "Bu konuda konuşmak istemiyorum. Seninle daha fazla bu konuda tartışmak istemiyorum." Mira, kocasının tavırlarında bir gariplik hissetti. Ama daha fazla sorular sormaktan kendini alıkoydu. Bu gece belki de bir çözüm bulamayacaklardı. Ama bir şey kesinleşmişti. Kedinin ve fotoğrafın bir şekilde geçmişle bağlantısı vardı. O gece Mira sabaha kadar uyuyamadı. Fotoğraf ve kedinin davranışları kafasını karıştırıyor. İçindeki hisler iyice karmaşıklaşmaya başlamıştı. Bebekleriyle ilgilenmeye çalışan kedinin bu kadar hırlaması garipti. Bütün gece boyunca her an beşiğin başında duruyordu. Fakat o nehrin kenarındaki o çocukların yüzleri, bir şeyler yanlış gidiyordu. Bir şeyler açıklanmalıydı. Ertesi sabah Mira, kediyi izlemek için sabahın erken saatlerinden itibaren yine beşiğin etrafında dolaşmaya başladı. Kedi, garip bir şekilde odanın her köşesine gidip geliyordu. Sanki bebekle arasında görünmeyen bir bağ vardı. Mira, kedinin bu tavırlarının sadece alışkanlık değil, bir amaç taşıdığını hissediyordu. Fakat kedi her zaman olduğu gibi hiçbir şey söylemiyor, sadece hırlamaya devam ediyordu. Bir akşam Mira, beşiğin etrafındaki garip halıyı tekrar dikkatlice inceledi. Daha önce fark etmediği bir şey vardı. Beşiğin tam arkasında halının altına gömülü olan eski bir ceket buldu. Yavaşça ceketi çıkararak cebini kontrol etti. İçinde bir not vardı. Notu okumaya başladığında içindeki yazı Mira'yı şok etti. Bebeğini koru. Onu kaybetmek istemiyorsan geri dönüşü olmayan bir yol var. Kedi her şeyi görebilir. Ona zarar verme. Mira bu mesajı okuduğunda kanı donmuş gibiydi. Bu mesaj ne demekti? Ve bir kedi neyi görebilirdi? Gözlerinde bir şeyler değişen kedinin davranışları şimdi daha da gizemli hale geliyordu.
Notun yazıldığı kağıt neredeyse antika gibiydi. Çok eskimişti. Mira'nın içi kararmıştı. Acaba bu daha önceki sahibine ait miydi? Bir başkası bu notu bırakmış olabilir miydi? Mira telefonu alıp hemen eski sahiplerini aramaya karar verdi. Çünkü bir şeyler çözülmeliydi. Odaya adım attığında kedinin odanın köşesinde durmuş olduğunu gördü. Hırlamayı kesmişti ama bakışları... Mira, kedinin bakışlarında bir anlam gördü. Kedinin sanki Mira'nın adım atmasıyla ne olduğunu biliyormuş gibi davranması Mira'nın ruhunu ürpertiyordu. O an Mira, kedinin gerçekten bir şeyleri gördüğünü hissetmeye başlamıştı. "Emre," diye bağırdı Mira. "Geldiklerinde her şeyin daha karmaşık hale geldiğini hissediyorum. Bu kedinin görebileceği bir şey olduğunu düşünüyorum." Mira umutsuzca Emre'yi çağırarak gözlerini kediden ayıramadı. Emre telaşlı bir şekilde odadan içeri girdi. Mira ona notu gösterdi ve fotoğrafı tekrar eline aldı. Emre suratına koyduğu soğuk ifadeyle fotoğrafa uzun uzun baktı. Yavaşça başını sallayarak "Mira," dedi. "Bunu haklısın. Sana her şeyi anlatacağım. Ama önce biz," diyerek sözünü tamamladı. Mira o gece uykusuzdu. Gözleri sürekli olarak odanın karanlık köşelerine kayıyordu. Kedinin varlığı her geçen dakika daha da bir tehdit gibi hissediliyordu. Gözleri geçmişin ruhlarından bir parça taşıyan o varlık, hiç olmadığı kadar dikkatlice bebeğin etrafında dönüyor. Sanki her an bir şeyin olmaya hazır olduğu bir kıvılcım bekliyordu. Mira'nın içindeki huzursuzluk bir çığ gibi büyüyordu. O gece bir şekilde kendisini kedinin söylediklerini anlamaya çalışırken buldu. Aniden bir ses geldi. Odaya doğru bir hareket. Mira yavaşça dönüp bakarken gözleri kararmış kediyi bir kez daha gördü. Bu kez daha önce hiç hissetmediği bir şey vardı. Korku. Beşiğin yanına iyice yaklaştı. Kedi adeta uyarı verircesine gözlerini Mira'ya doğru çevirdi. İçindeki bir şeyin farkına varmaya başlamıştı. Bu yalnızca bir kedi değil, başka bir şeydi. Mira beşiği usulca tuttu ve yavaşça geri çekildi. O sırada bir şeyin çarpıcı olduğunu fark etti. Kedi adeta ona bir şeyler anlatmaya çalışıyordu ama o ana kadar anlayamamıştı. Kedi, evin karanlıklarını ve geçmişindeki sırları gösteren bir aracın ta kendisiydi. Mira, gözlerinde büyük bir korku ve şaşkınlıkla kediyi izlerken birden hissettiği bir şey oldu. Kedinin bakışları uzun yıllar önce ölen kayınvalidesinin bu evde yaşadığı korkunç olayların bir işaretiydi.
Mira'nın içinde bir ışık yanmaya başladı. Bu kedi yalnızca beşiği değil, her şeyin aslında bir işareti olduğu bir ibretlik uyarıydı. Gece her geçen saniye biraz daha kasvetli, biraz daha korkutucu hale geliyordu. Mira, kedinin her bakışında eski bir zamanın dehşetini duyuyordu. Birden aklına o geceki yaşananları ve kutudaki eski kitapları getirdi. Kedinin bakışlarının ne kadar anlamlı olduğunu bir kez daha fark etti. Kitaplardan birini tekrar eline alıp okumaya koyuldu. Sayfalarda Ruhların Dünyası ve Kediler başlığını okudu. O sayfada kedilerin geçmişe ait bir şeyleri, kaybolmuş ruhları ve ardında kalanları görme yeteneği olduğu yazıyordu. Mira, korkuyla okurken kendisini yalnızca bu dünyada değil, başka bir dünyada da sıkışmış gibi hissetti. Kedi, beşiğin etrafında sürekli dönerken bir anda beklenmedik bir sesle irkildi. Yavaşça bir şeyler oluyordu. Kedinin her bir hareketiyle sabahlanması beklenen dehşet, Mira'yı daha da içsel olarak çökertmeye başlıyordu. Mira, tüm geceyi evin içinde bir çeşit tuhaf gerginlikle geçirdi. O an bir şeyin anlamlı bir şekilde sırrını göstermek üzere olduğunu hissetti. Bebeği uyandırmadan odasında tutmaya karar verdi. Her adımında daha fazla huzursuzluk, gerilim ve bilinçaltındaki korku ile ilerlemeye başladı. Bebeğini kucaklayıp sabahı beklerken Mira ve Emre arasında o kadar çok soruyla dolu bir sessizlik vardı ki. Mira'nın gözlerinde korku, düşüncelerinde ise kaybolmuş bir bağlantı vardı. Yavaşça odalarına girdiğinde Emre hala uyuyordu. Mira hemen geceyi sabah edebilmek için düşünmeye koyuldu. Evin içindeki boşluk o kadar fazla anlam taşıyordu ki her şey bambaşka bir şekilde yankılanıyordu. Ertesi sabah Mira ve Emre birlikte evin geçmişini öğrenmek için bir araştırma yapmaya karar verdiler. Kayınvalidesinin eski albümlerine bakmaya başladılar. Görsellerdeki eski bir ailenin kaybolmuş hüzünleri, zamanın değişen gölgeleri her an bir araya geliyordu. Mira, evin eski sahibinin kayınvalidesinin annesi olduğunu fark etti. Ancak ne kadar araştırırlarsa araştırsınlar, hep bir eksiklik vardı. Gerçeklerin bir kısmı gizli kalmıştı. Bir süre sonra Mira, bu evde geçmişin ne kadar derin izler bıraktığını fark etti. Kedinin tuhaf davranışları, eski zamanların ruhlarının uyanmaya başladığını, eski hataların ve acıların yüzeye çıkma zamanının geldiğini simgeliyordu. Mira ve Emre, evin derinliklerine indikçe tüyler ürperten detaylarla karşılaştılar. Birçok eski harabe, gizli geçitler ve duvarlar onlara eski zamanların ruhlarını anlatıyordu.
Bir gece Mira beşiğin yanında dururken kedinin bakışlarındaki o sessiz uyarının anlamını bir kez daha anladı. O an kedi ve geçmişin bir bütün haline geldiği, evin içinde her şeyin birbirine bağlı olduğu bir gerçeği fark etti. Mira, kediyi son kez odaya çağırarak eski kutu içinde kaybolmuş bir taş parçasını buldu. O taş bir tür eski sembol içeren taşlardı. Kedinin geçmişten gelen bir ruhu taşıdığı ve bu taşıyıcının da tüm geçmişin ve evin etkisiyle bir araya geldiğini fark etti. Sonunda Mira, Emre'ye bakarak derin bir nefes aldı. Evet, her şeyin bir açıklaması vardı. Kedi, evin geçmişinin bir kısmını taşıyan, geçmişten gelen bir ruhun sembolüydü. Bebeği koruyordu. Fakat bu koruma bazen tehlikeli olabiliyordu. Mira, kediye son bir bakış atıp gözlerini kapatarak derin bir huzur buldu. O gece tüm sırlar çözülmüş, evin içindeki karanlık son bulmuştu. Buraya kadar izlediğiniz ve dinlediğiniz için teşekkürler. Bu videomuzu beğendiyseniz Kayıp Nokta kanalımıza destek olmak için kanala abone olup ve videoyu beğenmeyi ve yorumlarda düşüncelerinizi belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki hikayede görüşmek üzere.
Kayıp Noktada bugünkü konumuz dünyanın on korkunç şehri. Dünya üzerinde çeşitli nedenlerle terk edilmiş birçok şehir bulunmaktadır. Bu şehirler doğal afetler, savaşlar, ekonomik çöküşler, endüstriyel kazalar veya siyasi çatışmalar gibi nedenlerle boşaltılmış ve zaman içinde hayalet şehirlere dönüşmüştür. on terk edilmiş şehir ve bu şehirlerin hikayeleri. bir. Pripyat, Ukrayna. Pripyat, bin dokuz yüz seksen altı yılında meydana gelen Çernobil nükleer felaketi sonrasında terk edilen bir şehirdir. Felaket sırasında şehirde yaşayan elli binin yakın insan, radyoaktif sızıntı nedeniyle birkaç saat içinde tahliye edildi. Şehir, terk edilmiş apartmanlar, okullar, hastaneler, tam anlamıyla dondurulmuş bir zaman kapsülü gibidir. Radyasyon seviyeleri hala yüksek olduğu için ziyaretler sınırlıdır ve şehir, terk edilmişliğiyle ürkütücü bir atmosfere sahiptir. iki. Oradour-sur-Glane, Fransa. İkinci Dünya Savaşı sırasında Nazi askerleri tarafından on Haziran bin dokuz yüz kırk dörtte gerçekleştirilen bir katliamın yaşandığı Oradour-sur-Glane, savaşın acımasız izlerini taşıyan bir köydür. Köyde yaşayan altı yüz kırk iki kişi katledildi ve köy tamamen yakıldı. Savaş sonrasında Fransa hükümeti köyü olduğu gibi koruma kararı aldı. Terk edilmiş evler, kiliseler ve araçlar ziyaretçilere savaşın korkunç yüzünü hatırlatır. üç. Centralia, Pennsylvania, A B D.
Centralia, bin dokuz yüz altmış ikide başlayan ve hala devam eden bir yeraltı yangını nedeniyle terk edilen bir kasabadır. Yangın bir çöp yakma işlemi sırasında başladı ve yer altındaki kömür madenlerine sıçradı. Yangın kontrol altına alınamadı ve kasaba sakinleri zamanla tahliye edildi. Bugün Centralia'nın sokakları yarı yarıya yok olmuş durumda ve yer yer dumanlar yükselmektedir. Kasaba, Sessiz Tepsi film serisine de ilham kaynağı olmuştur. dört Hashima Adası, Japonya. Hashima Adası, Japonya'nın Nagasaki kenti yakınlarında bulunan ve bir zamanlar kömür madenciliğiyle ünlü olan bir adadır. bin dokuz yüz ellilerde ada, yoğun nüfusu ve yüksek yaşam standartlarıyla dikkat çekiyordu. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dörtte kömür madenlerinin kapanmasıyla ada tamamen terk edildi. Bugün terk edilmiş beton binaları ve çürüyen yapılarıyla ürkütücü bir görünüm sunan ada, Savaş Gemisi Adası olarak da bilinir. beş. Kolmanskop, Namibya. Kolmanskop bir zamanlar elmas madenciliğiyle zenginleşen bir şehirdi. bin dokuz yüz sekizde elmas keşfedildikten sonra hızla büyüyen şehir, lüks evler, bir hastane, bir tiyatro ve hatta bir tramvay hattına sahipti. Ancak elmas kaynaklarının tükenmesi ve daha zengin yatakların keşfedilmesiyle şehir bin dokuz yüz ellilerde terk edildi. Bugün çöl kumları tarafından yutulan binalarıyla hayalet bir şehir görünümündedir. altı. Varoşa, Kıbrıs. Varoşa bir zamanlar Kıbrıs'ın en popüler turistik bölgelerinden biriydi. Ancak bin dokuz yüz yetmiş dörtteki Kıbrıs Harekatı sonrasında bölge terk edildi ve askeri kontrol altına alındı. Terk edilmiş oteller, restoranlar ve evler zaman içinde doğanın istilasına uğradı. Varoşa hala askeri bir bölge olarak korunmaktadır ve ziyaretlere kapalıdır. yedi Sanzi, Tayvan. Sanzi bin dokuz yüz seksenlerde lüks bir tatil köyü olarak inşa edildi ancak bir dizi kaza ve finansal sorunlar nedeniyle asla açılamadı. U F O şeklindeki binalarıyla dikkat çeken Sanzi, inşaat sırasında yaşanan ölümler ve batıl inançlar nedeniyle terk edildi. Bugün terk edilmiş binaları ve hüzünlü hikayesiyle ürkütücü bir atmosfere sahiptir. sekiz. Kadikçan, Rusya. Kadikçan, Sovyetler Birliği döneminde kömür madenciliğiyle ayakta duran bir kasabaydı. Ancak Sovyetler Birliği'nin çöküşü ve kömür madenlerinin kapanmasıyla kasaba terk edildi. Soğuk ve kasvetli havasıyla bilinen Kadikçan, terk edilmiş binaları ve donmuş eşyalarıyla hayalet bir kasaba görünümündedir. dokuz. Krakow, İtalya. Krakow, Orta Çağ'dan kalma bir İtalyan köyüdür. Depremler ve toprak kaymaları nedeniyle bin dokuz yüz altmış üçte terk edilen köy, terk edilmiş taş evleri ve dar sokaklarıyla ünlüdür. Köy, birçok film ve diziye de ev sahipliği yapmıştır. Krakow'un hayalet kasaba görünümü ziyaretçilere tarihsel bir yolculuk sunar. on. A B D, Bodie bir zamanlar altın madenciliğiyle ünlü olan bir kasabaydı.
on dokuzuncu yüzyılda altın bulunmasıyla hızla büyüyen kasaba bin dokuz yüz kırklarında terk edildi. Bugün terk edilmiş binaları ve sokaklarıyla bir açık hava müzesi olarak korunmaktadır. Bodie, Amerikan batısının vahşi ve terk edilmiş yüzünü yansıtır. Bu şehirler, terk edilmişliklerinin yanı sıra tarihsel, kültürel ve doğal öneme sahiptir. Ancak boş sokakları, yıkıntıları ve hüzünlü hikayeleriyle ürkütücü bir atmosfer sunarlar. Her biri insanlığın geçmişine dair izler taşıyan birer zaman kapsülü gibidir.